Herkese yepyeni bir videodan merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün farklı meslekler yapacağız. Şöyle göstereyim. Bu benim polis, itfaiye ve doktor. Keko'yla doktor olacağız. O zaman ilk olarak hemen polisimizi olalım. Şöyle gelin. Bir de polis aracımızı koyalım. Böyle sadece bir şeyler bakacağız. Bir şey var mı yok mu diye kontrol edeceğiz. Hemen şöyle sirenleri yakalım. Biraz oyun sesini de kısalım. Hemen <clears throat> gidelim. Çok bağırmak istemiyorum öncelikle. Bu ne? Bunu nereden sokmuşlar? Hemen önünü bir şöyle keselim. Gördüğünüz gibi jet. Bir dakika. Kalkıyor. Hop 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 yavaş. Hop gitme. Neyse tamam. Jet nereden gelmiş? Askeriyeden mi? Bakayım bir. Ha evet. Şurada askeriye var. Hemen gidelim biz de oraya. Biz de gidelim oraya. Böyle bakalım falan fistan. Bir şeyler oluyor mu orada? Şehirde normal yani, bir şey yok. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir de of of be, ne burası? Ben şöyle hemen bir izin isteyeyim. Kapı sirenlere açsa bir ya da biz de ne yapalım? Biz ev almazsa biz de şöyle gireriz. Alsaydın kardeşim. Bu da deprem, of tank. Helikopter sürmek istiyorum ben. Helikopter diyor. Süremiyorum. Jet burada. O kadar güzel ki. Yani yeni görüyorum. Roblox'a da girmediğim için. Ben şunu sıkacağım sadece. Şunu kullanacağım. Yok olmuyor. Banlayacaklar beni.
Hemen kaç. Kaçamadım, kaçamadım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Tamam. İkinci olarak ikincide ne vardı? Üçte itfaiye olacağız. Hemen itfaiyemizi olalım. İtfaiyemizi de olduk. Şöyle çakarları da yakalım. Şöyle. Gidelim. Allah'ım burası. Ha, dönemedim tam. Çakarlarla ilk defa itfaiye dönen şeyi gördüm, itfaiye. Kapadım. Kapadım. Tamam. Şöyle biraz oturalım. İtfaiye eşyaları alalım şimdi bir de. Tamam. Bir de itfaiye şeyi giyelim. Üf, televizyon bakak. Neyse. Biz sadece turlayacağız dedik böyle. Bazı evlere gideceğiz önlerine falan. Hayır hayır istemiyorum, yapma şunu. Nasıl lan? Buraya da mı giriyor bu araç? İlk defa gördüm. Böyle yukarı dönelim. Ben buradan başlamak istiyorum ilk olarak. Ay dönemedim diyor. Arapça bir şeyler yazıyor anlayabilenler. Tamam. İtfaiyeci olarak hemen şöyle. Aslında buraya çıkılır be. Aa! Geldim. Hemen. Aslında buradan böyle girilir. İçeriye bakalım. Bir şey oluyor mu yatağa atmış mı erkek erkeğe? Tamam. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim bu. Aa! Boruya bak. Boru uzadı. Boru çok sinirlendi. Ne diyor bu ne? Radar. Bunu buraya bir koyayım da. Bir dakika, buna bakacağım. Ben bir şey gördüydüm ya. Neydi o? Tabi buydu herhalde.
Tamam. Şimdi itfaiyeciliğimiz de bitti. Hemen şeye girdik. Keko. Nasıl? Evet. Keko olduk. Şöyle. Hemen kekolara şöyle bir yürüyelim. Sadece milletten 50 kuruş isteyeceğiz. Yani başka bir şey yapmayacağız. Şunları da kaldıralım. Şunu şöyle kapat. Gidelim gidelim gidiyoruz gündüz gece. Videoyu bok gibi ettim ya. Çarpmayın bana. Oğlum hayırdır 50 kuruş ver diyeceğim şu kıza. Kız mı erkek mi belli değil doğrusu. Dur bak dur. Yan bakanın korum. Ver. Dur yanlış yazdık. Ver lan. 50 kuruş. Kuruş. Ver lan 50 kuruş. Ver lan 50 kuruş yazdık. Tamam. Bu kadardı keko olmuyor. Sinirim bozuldu kekoya, sevmedim keko olmayı. Şimdi doktoruz. Sıkmayalım. Ambulans. Koy artık sen de be ev. Bununla da sadece evde hasta var mı diye bakalım. Şu chat'i de kapatayım. Bu arada hemen tekrar at. Oo, hasta var, hasta var. What? Evet. Setiye getirdik. Alın bunu. Oğlum sedye bir gelmiyor değil mi? Lütfen çekelim, acil durummuş. Doktor da aramadılar hiç. Ben şeyi bulamadım. Ben sedye. Gündüz gece. Bin buna. Bin buna. Bin. Binemedi. Heh. Tamam. Hemen gidelim. Ali. Ali. Mınam. Bir aç yolu. Aç yolu diye sirenleri ötüyoruz.
W W W W. Çek yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu. Aç yolu. Den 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 den. Bu adam da çok göğüs kasları varmış. Bunu iyileştirelim. Tamam. Ben hemen iyileştireceğim. Ali midir nedir, onu iyileştireceğim hemen. Hemen. Bu arada arkadaşlar, ben editleri akşam yapıyorum. Ondan biraz geç olabilir. Ali neredesin Ali? İğne batırayım. Pis. Kalbine bakalım. Tamam. Bu video bitti. Bu video buraya kadardı. Bir şey mi gördüm lan be yukarıda? Bu video buraya kadardı. Umarım sevmiştiniz. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Editleri akşam yapacağım. Bu editi akşam yapacağım. Yarın bu video sizlerle birlikte olacak. Lütfen videomu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.